Arkadaşlar balık sırtı yaprak tekniğini göstereceğim. Yaprağımın uç noktasından çıktım. Yarım santim kadar bir mesafeden orta noktasından aşağıya ipimi geçirdim. Ve yaprağın şeklini takip ederek sol çizgisinden çıkıyorum. Sağdaki çizgiden tekrar battım. Taneciğimin uç noktasından hemen hemen aynı batım yerinden yukarıya iğnemi aldım. Bu şekilde C noktasından diyelim. Ve buraya ipimi sabitliyorum. Sol sağ orta olarak gideceksiniz. Yaprağın dış cephelerini takip ediyorsunuz arkadaşlar. Yaprağımın uç noktasından çıktım. Yarım santim kadar bir mesafeden orta noktasından aşağıya ipimi geçirdim. Ve yaprağın şeklini takip ederek sol çizgisinden çıkıyorum. Sağdaki çizgiden tekrar battım. Taneciğimin uç noktasından yukarıya iğnemi aldım bu şekilde ve buraya ipimi sabitliyorum. Sol sağ orta olarak gideceksiniz. Yaprağın dış cephelerini takip ediyorsunuz arkadaşlar.